Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Clan Boss takımımı inceleyeceğiz. Benim gibi şanssız olan arkadaşlar, karşı saldırısı olmayan, ölümsüz takımı olmayan arkadaşlar nasıl bir takım kurması gerekiyor Clan Boss'ta, onları anlatacağım sizlere. Sonuç hız takımı arkadaşlar. Yani bizim gibi şanssız insanlar, karşı saldırısı olmayan, ölümsüz takımı olmayan arkadaşların yapabileceği tek takım Clan Boss için hız takımı. Kabusa vurabilir mi? Tabii ki vurabilir. Tek K ile son sandığı alabilir. Ultra kabusa vurabilir mi? Tabii ki vurabilir arkadaşlar. Şu an ultra kabusa vurmaya çalışıyorum. Şu an ilk hedefim 3K ile ultra kabusun son sandığını alabilmek. Şimdi tabii ki eksiklerim var. Daha henüz tamamlayamadım Clan Boss takımımı. Şu an kabusa vuruyorum, sıkıntı yok ama ultra kabusa vurmaya çalışıyorum. 3K ile ultra'nın son sandığını almak şu an birinci hedefim. Takımı güçlendirirsem 2K ile dahi alabilirim bu takımla diye düşünüyorum. Yalnız bir tane takviye Draco gibi bir zehirci lazım. Hem zayıflatma veren hem de zehir veren bir kahraman lazım bana. Şimdi arkadaşlar öncelikle size Clan Boss takımımı göstereyim. Sonra kahramanları inceleyelim. Şöyle bir bakalım Clan Boss'a. Evet, nerede? Burada. Şu an yeni vurmaya başladım. Ultra kabusa şu an deneme amaçlı 3 tane K attım. 63.000 bir hasar verdim ve bu kahramanlar daha henüz hazır değil. Can çalma setlerini çıkarttım. Bir tek Jarek'te can çalma seti kaldı. Sömürme ve iyileşmesinden dolayı şu kahramandan yararlanıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım kahramanlarımıza nasıl kullanmışım. Yani sizler de bu tarz bir takım yapabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Bu kahraman günlük girişlerle veriliyor zaten bizlere. Günlük girişlerde tam hatırlamıyorum ama bir günlük giriş 180. mi 220. günde mi ne veriliyordu tam hatırlamıyorum. Bu kahramandan yararlanıyorum. Bu kahraman sayesinde tüm takımımdaki can çalma setlerini çıkartıp hız setleri takarak takımı hızlandırdım. Artık ultra kabusa vurabiliyorum. Eskiden can çalma setiyle hızım yetmiyordu. Ultra kabusa vuramıyordum. Vursam da 10 milyon bir hasar veriyordum veya 9 milyon 8 milyon bir hasar veriyordum. Şimdi 20 milyona yakın bir hasar veriyorum şu an haliyle. 30 milyona yakın bir hasar vermeye çalışacağım arkadaşlar ki verebilirim. Sadece eksiklerim var. Onları zamanla tamamladığımda bu takımda eminim rahatlıkla verecek. Şimdi bu kahraman neden güzel Clan Boss'ta kullanılması gerekiyor? Yani can çalma setini artık bir kenara attım Clan Boss'ta. Çünkü bu kahraman birinci becerisinde sömürme veriyor arkadaşlar. Sömürme takımınızın canını iyileştiriyor. Bir nevi can çalma seti gibi bir şey. Vurduğunuz hasar kadarından belli bir miktarında takımınızın canını iyileştirirken aynı zamanda bu kahraman Üçüncü becerisine 4 turda bir kitapladığımızda 4 turda bir tüm takımına sürekli iyileşme veriyor arkadaşlar. Bu takımı hızlı yaparsanız takımınızı çok güzel bir şekilde koruyacak. Şu an ikinci becerisinin hiçbir anlamı yok, önemi yok. Çünkü Jarek var atak kıran. O yüzden ikinci becerisinin pek bir önemi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızını ben biraz yüksek tuttum. 220 hızda falan, 221 hızda isabetini falan biraz iyi tuttum. Ki bu kahraman birinci becerisinde sömürme versin Clan Boss'a ve takımın da hızlı olsun da devamlı iyileşme versin diye olabildiğince hızlı tutmaya çalıştım arkadaşlar. Bu benim birinci kahramanım. Bu kahraman sayesinde diğer kahramanlarımın tüm can çalma setlerini çıkartıp farklı farklı setler kuşanmaya başladım. Seçilmiş Lanakis'i kullanıyorum. Seçilmiş Lanakis'e %18 ihtimalle tekrar bir tur verme şansı veren acımasız setini kullandım. Ekstra tur veriyor ve seçilmiş Lanakis'in şu üçüncü becerisi arkadaşlar. Şu ikinci becerisini devamlı olarak vurmasını istiyorum ve bu kahramanı hızlı bir şekilde kitaplamam lazım. Çünkü üçüncü becerisi de aynı zamanda şey veriyor. Tekrar ekstra tur verme ihtimalini arttıracak kitapladığımda. Şu sırf üçüncü becerisi kaldı. Bunu kitaplarsam çok daha yüksek hasar vereceğimi düşünüyorum ben. Bunu da kitaplayacağım ve gördüğünüz gibi can çalma setlerini çıkartıp yerine biraz daha hız arttıran ve aynı zamanda ekstra tur veren setini kuşandım. Defansını falan şu an için biraz düşük kaldı ama bu defansla bile en az 35 tura falan çıkacağını düşünüyorum. Hatta daha yüksek turlara çıkabilir eğer takımdaki tüm kahramanların defansı HP'si güzel olursa çıkabilir. Hızını falan gayet ideal şu an için. Tabii ki bunlara daha gif basmadım hala. Gif falan bastığımda, hız gifleri bastığımda haliyle hızlar artacaktır. Evet, kalıntılarını falan giflemem lazım. Ve üçüncü kahramanımız Lissandra arkadaşlar. Bu kahraman yeni çıktı ve çok hızlı bir şekilde kastım. Çünkü avrosundan yararlanıyorum bu kahramanın. Tüm savaşlarda %24 hız veriyor takımıma. Ve bundan dolayı 3. becerisinin 4. becerisi için de tüm kitabımı harcadım, efsanevi kitaplarımı. Ve bunun soğumasını açtım. Takımıma da 4 turda bir 2 turluk %30'luk hız arttırma veriyor. Ve takımım hızlı, daha hızlı oluyor. Ve yine bunda da hızı yüksek tutup kritik demeçlerini tüm kahramanlarımın gördüğünüz gibi dikkat etmişsinizdir. Kritik demeçlerini ve oranlarını yüksek tutmaya çalıştım ki ekstra turlarda yüksek hasarlar vereyim diye kritik demeçlerini yüksek tuttum. Olabildiğince daha yükselteceğim bunlar tabii ki daha tılsımlarını falan yükseltmedim. Kritik demeçlerini falan yükselttiğimde haliyle hasarım da yükselecek. Dördüncü kahramanım Venüs. Yani şu an Venüs biraz zayıf kaldı. Kalıntılarından dolayı zayıf kaldı ve bu kahramanı da kitaplamam lazım. Şu becerisinin kitaplanması gerekiyor. Bazen zayıflatma ve defans azaltmayı kaçırıyor. Eğer kitaplarsam zayıflatma ve defans azaltmayı kaçırmayacak. Yalnız tek sıkıntı zehir vermekte biraz zayıf bir kahraman arkadaşlar. O yüzden Draco olsaydı şu an Venüs'ün yerine Çok daha yüksek hasarlar verirdim eminim. Yani belki ilerleyen zamanlarda Draco çıkarsa artık ölümsüz takım istemeyeceğim. Karşı saldırı bile istemeyeceğim arkadaşlar. Draco çıkarsa benim işim tamamdır. Belki artık 2K ile Ultra'nın son sandığını alabileceğim Ultra Kabus'un. Şimdi Draco Venüs'e göre çok daha güzel bir kahraman Clan Boss'ta. Çünkü arkadaşlar Venüs'te zehir verme ihtimali %50 iken Draco'da kitaplandığında ihtimal daha yüksek ve 4 kere veriyor ve 2 tur boyunca ve 3 tur mu 4 tur mu veriyor zehirleri. Yani bir de zayıflatma ve defans azaltma veriyor. Ben sırf Venüs'ü zayıflatma ve defans azaltma verdiği için kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi kritik demeçlerini yüksek tuttum takımın ki zayıflatma ve defans azaltma olduğunda çok daha yüksek hasarlar veriyor. Yani şu an için Venüs'le idare edeceğim. En kötü ihtimalle Venüs'le 3K'de 1 alacağım son sandığı. Ama işte Venüs'te de kalıntılarında biraz sıkıntı oldu. Bunların daha güzel kalıntı düşürdüğümde kritik demecini daha yüksek yapacağım. Çünkü eldiven kritik demeç takamadım. HP taktım çünkü defansı çok zayıf kaldı. Göğsünde de defans taktım ama daha güzel defans kalıntıları bulduğumda eğer bunun defansını yükseltirsem o zaman göğüs eldivenini kritik demeç taktığımda biraz daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Kritik oranlar biraz düşük duruyor ama kritik oranları da benim seçilmiş Lanakis'in ikinci becerisi kritik oran arttırıyor arkadaşlar. Pardon, üçüncü becerisi kritik oran arttırıyor %30. O yüzden %40-55 kritik oranlarını da biraz daha yükseltseydim daha güzel olurdu ama yine bu şekilde de iş görecektir. Son kahramanımız Jarek. Jarek can çalma setini hiç bozmadım çünkü zaten hızlıydı, olabildiğince hızlı bir kahramandı. Tabii ki ilerleyen zamanlarda sırf kritik oranını yükseltip eğer daha güzel bir defans veren kahraman çıkmazsa eğer defans arttırıp atak kıran defans arttıran bir kahraman çıkmazsa, Altan gibi bir kahraman çıkmazsa eğer, bunu da dediğim gibi oranını arttırıp kritik demecini arttırarak biraz defansını ve HP'sini düşürebilirim. Şu an için arkadaşlar hızı biraz yüksek olduğu için can çalma setlerini hiç bozmadım çünkü gayet ideal hızda. Benimki de zaten hız takımıydı ve bu şekilde bence biraz daha verimli olabilir. Yani tabii ki diğer şekilde biraz daha hasar yüksek verir ama bu şekilde biraz daha takımını iyi koruyabilir diye hiç bozmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kritik demeçlerini yükseltiyorum, takımın kritik oranlarını yükseltiyorum. Şimdi bir kez denemek istiyorum. Yani size de göstermek istiyorum bu ezicinin takıma olan katkısını ve kesinlikle hız takımında kullanılması gereken bir kahraman. Çünkü can çalma setlerinden kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. İstediğimiz hızı yakalayamıyoruz hız takımında can çalma setiyle. O yüzden sömürme veren bir kahraman kesinlikle Clan Boss'ta olması gerekiyor. Evet, K'miz de yokmuş ama 3 dakika sonra K gelecekmiş. Ben videoyu 3 dakika sonra tekrar başlatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, keyimiz geldi ve şu an Ultra Kabus'a vuracağız. Ultra Kabus'a girelim yine aynı takımla. Yine hız auramız olacak. Tüm savaşlarda hızı %24 arttırması Lissandra'nın çok güzel. Clan Boss'taki hız takımınıza lider yapabilirsiniz. Ve buna benzer hız aurası olan tüm savaşlarda hız aurası olan kahramanları en kötü ihtimalle yüksek kağıtını dahi hız lideri yapabilirsiniz Clan Boss'taki takımınızda. Sömürme veren bir takımda çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi girelim. <clears throat> Tabii ki daha henüz büyük salonundaki kritik demeçleri, defansları falan arttırmadım. Onları da arttırdığımda haliyle hasarım da yükselecek. Yani maksimum inanıyorum şu 2 hafta veya 1 hafta içerisinde Clan Boss'ta Ultra Kabusu son sandığını minimum 2K ile alacağımı düşünüyorum. Şimdi yine ilk turları manuel olarak oynayacağız. Evet, şimdi şunun %75'lik ihtimalini benim kesinlikle %100 yapmam gerekiyor. Venüs bazen zayıflatma gördüğünüz gibi vermedi arkadaşlar. Bir de isabeti düşük kaldı, dirençli dedi ama olsun. Yine onun da isabetini falan biraz daha yükseltmem gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar bir ekstra tur verdi seçilmiş Lanakis'e. Bir kez vuralım. Sömürmeyi şu an verdi arkadaşlar. Sömürmeyi verdi. Jarek'te can çalma seti vardı. Normal vurduk bireysel olarak. Şimdi şu kahramanın 3. becerisi çok önemli. Takımına devamlı iyileşme veriyor. Ve bunu Lanakis arttırıyor arkadaşlar. İkinci becerisindeki takımındaki tüm müttefiklerin üzerindeki avantaj sayısını arttırması da Lanakis'in çok güzel bir beceri. Kesinlikle bu takım güzel arkadaşlar. Yani şu an için memnunum. Sadece biraz daha kasmam gerekiyor. Evet, vuralım. Jarek'le tekrar vuracağız. Yine ben hız takımında da ilk turları manuel olarak oynuyorum ki tam ikinci turun ilk başında defans arttırmayı verdikten sonra otuya alıyorum. Evet, bu şekilde vuralım. Tekrar vuracağız bir kere Jarek'le. Evet, şimdi Lanakis'le bir kez vuruyorum. Şu an zayıflatma ve defans azaltma olmadığı için hasarım düşük çıkıyor devamlı. Ama zayıflatma ve defans azaltma vermiş olsaydım şu vuracağım hasar 19 değil de 39 olacaktı. Örnek veriyorum arkadaşlar. Vurduk, tamam. Evet, şimdi tekrar bir zayıflatma ve defans azaltma vermeye çalışacağım. İşte Venüs'ün kitaplanması lazım. Şimdi verdi arkadaşlar. Şimdi biraz daha hasarım yükselecek. Evet. Şimdi Lanakis'le vuralım tekrar. Evet, oran düşük kaldı. Vuralım. Yine oran düşük kaldı. Kritik oranlar düşük arkadaşlar. Kritik oranları da yükseltmem gerekiyor ve Lanakis'in daha hızlı olup ve kitaplanmış olması gerekiyor ki devamlı tüm takımına kritik oran arttırması versin. Tekrar verelim. Venüs zehir vermekte de gördüğünüz gibi zayıf kalıyor. Yani %50 ihtimalle zehir veriyor. Yani biraz daha bana daha böyle Draco gibi zehir vermekte çok başarılı kahraman olması gerekiyor. Evet, şimdi kritik oranını arttıralım takımımızın. Şimdi vuralım hasarımızı şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 57.000 hasar verdi. Kritik oran artınca ve defans azaltma zayıflatma olduğu için yüksek hasarlar vermeye başladı takımımız. 39 verdi, çok güzel.
Tekrar zehir verelim. Bir tane veriyor işte. Arada bir veriyor, arada bir hiç vermiyor, arada bazen iki tane veriyor. Yani o yüzden kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi gördüğünüz gibi şu avantaj arttırma arkadaşlar. Şunu verdiğimde tüm takım saldırıyor ve aynı zamandaki üzerindeki avantaj sayısı artıyor. İyileşmeler artıyor. O yüzden can çalma setlerine artık ihtiyacım olmadı. Dirençli çıktı yine. Sorun yok. Birinci becerisinde sömürmeyi her türlü verecek. Şöyle bir kez vuralım ve takımı otuya alalım arkadaşlar. Evet. Tekrar ekstra tur verdi. Bir daha verdi. Bak bu ekstra tur vermesi arkadaşlar ve katmış olduğum ekstra tur veren kalıntı kuşandığım için %18 ihtimal tuttuğunda böyle ekstra tur verdiğinde çok güzel oluyor. Lanakis devamlı becerisindeki soğumaları arttırıyor. O yüzden hızlı bir şekilde devamlı ikinci becerisini falan kullanıyor, üçüncü becerisini. Ve aynı zamanda şu an kitaplı da değil. Kitaplandığı zaman üçüncü becerisinde ekstra turu verme ihtimali de %25 daha artıyordu. O da çok ciddi anlamda bir artış olacak ve devamlı ekstra tur alacak Lanakis. Kritik demeci zaten yüksek. Kritik oranda ideal. Yine ekstra tur aldı. Evet. Bu şekilde bir takımım. Gördüğünüz gibi şu an 5. turdayız ve 4,5 milyon bir hasar vurduk. Daha Venüs'ün zehir vermesi zayıf olduğu için, zayıflatma verip defans azaltması ihtimali düşük olduğu için haliyle bazen hasarım da düşük çıkıyor. Ve şu şekilde eğer Venüs'ün yerine Draco olsaydı şu an eminim altının üstünde bir hasar vurmuş olacaktık. Evet, yine sorun değil ama bu takımı daha da güçlü yapacağım arkadaşlar. Ekstra tur vermesi çok güzel Lanakis'in. Şu an Ultra Kabus'a vuruyoruz. Tabii ki Ultra Kabus'ta ilk 10 turdan hatta 15 turdan sonra sıkıntı olmaya başlıyor hız takımlarında. Evet, yine ekstra bir tur verdi. Şöyle devamlı ekstra tur verse çok yüksek hasara çıkacağız. O yüzden kesinlikle şu an kitap biriktirmeye başladım. İlk hedefim artık Lanakis'in 3. becerisini kitaplayabilmek arkadaşlar. Şu an hiç kitabım yok. Olanı zaten Lissandra'ya harcadım. Hız versin diye takımına. Epik bir kahraman olsa arkadaşlar kitaplanması kolay oluyor. Efsanevi kahramanların tek sıkıntısı maalesef kitaplanması zor olduğu için biraz sıkıntı olabiliyor efsanevi kahramanlar. Tabii ki güç olarak efsanevi kahramanlar HP ve defans değerleri daha yüksek olduğu için bu tarz Clan Boss takımlarında ve diğer takımlarda efsanevi kahramanlar daha popüler oluyor, daha işlevli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi zayıflatma ve defans azaltmayı verdik. Zehirimiz ideal oldu şimdi. Venüs biraz daha iyi oldu. Venüs'ü daha güçlü yapmam gerekiyor. Çünkü takımda ilk ölen kahraman Venüs oluyor. Ve genelde Lissandra oluyor. Lissandra tabii ki şu an sersemletme üzerine yediği için ölüyor ama Venüs sersemletme yemediği halde ölüyor. Çünkü defansı çok düşük kaldı arkadaşlar. Yani HP'sini yüksek tuttuk bir şekilde HP'sini falan yükselteyim dedim. En azından defansı şimdilik bu şekilde kullanıyorum. Kritik damage eldiveni taktığında Venüs'e biraz daha güzel olacak ama benim Venüs'ten ziyade acil bir şekilde Draco'ya ihtiyacım var.
Hız takımı yapmak zor. Gerçekten çok zor. Belki karşı saldırı takımı yapmak, belki ölümsüz takım yapmak, hızını ayarlamak daha kolay. Ama hız takımında belli bir hız limiti yok. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışın. En az 220 üstünde tüm kahramanları ultra kabus hazırlayacaksanız 220 üzerinde olması gerekiyor. Ve başlangıç olarak da hız aurası veren bir kahraman olması gerekiyor. Evet, benim 250 ile 220 arasındaki şu an hızım ama daha yüksek hızlara çıktığımda daha yüksek hasarlarım olacak ve kritik demeci kesinlikle hız takımının bu şekilde bir hız takımı yapacaksanız güçlü olması gerekiyor. Daha önceki takımımda yine hız takımıydı ama eldivenlerin hepsi defanstı. Kritik demeci hiç takmamıştım. Sömürme yoktu çünkü can çalma setiyle istenilen hızlara çıkamıyordum. Sömürme kahramanını kastıktan sonra onu denedim ve verimli olduğunu anlayınca can çalma setlerini çıkartıp bayağı gümüş harcadım bu arada da. Ve can çalma setlerini çıkartıp onun yerine hız setleri kuşanarak hızlarını arttırdım arkadaşlar. Yani sömürme her yönden güzel oluyor. Ve iyileşme vermesi de bu ezicinin çok güzel arkadaşlar. Takımına sürekli iyileşme vermesi çok güzel. Zaten günlük girişlerde verilen bir kahraman. İlerleyen zamanlarda çok detaylı bir videosunu hazırlayacağım bu ezicinin. Ve o zaman çok daha herkesin anlayacağını düşünüyorum bu kahramanın özelliğinden. Şimdi evet, zayıflatma ve defans azaltmayı vermemiz gerekiyor. Evet, zayıflatma verdik. İşte arada böyle zayıflatma verdiğinde takımın hasarı düşük kalıyor, geride kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımın hasarı 16. turdayız. 12 küsürde geride kaldık. Bunun tek nedeni zayıflatma ve defans azaltmanın Venüs'ün tam verememesi ve zehirleri devamlı eksik vermesi, kaçırması. Ondan dolayı Venüs'ün de kitaplanması gerekiyor eğer Draco çıkmaz ise. Ki zaten çıkmayacağını düşünmüyorum ama şimdi ben bu takımı hazırlıyorum. Hazırlarım, en güçlü hale getirdikten sonra bir kar saldırı falan çıkarsa o zaman bu oyunun vay haline yani. Ağzımı açarım yumarım gözümü açarım ağzımı derler ya. O şekilde artık bilmiyorum nerelere gider o sözlerim. Yani bayağıdır bekliyordum bir tane kar saldırı gelse de ultra kabus için bir takım hazırlasam diye. Ama o kadar taşa gelmedi arkadaşlar. Bayağı bir taş açtım. Artık umudum da kalmadığı için böyle bir hız takımı yapmayı düşündüm. Çok fazla gümüş harcadım. Kalıntılarını sök tak sök tak değiştir, işte istediğim oranları yakalayamadım gibi çok fazla gümüş harcadım. O yüzden bu hız takımı bayağı maliyetli oldu bana. Şu an takımımız güzel gidiyor ama 20. turdan sonra ben genelde bazen manuel olarak dokunup 30. 35. tura kadar çıkıyordum ama bu sefer hiç dokunmayacağım. Bakalım kaçıncı tura kadar gidecek. Yani manuel olarak dokunmamın tek nedeni Jarek'in defans arttırmasını iyi ayarlamam gerekiyor arkadaşlar. Jarek yerine Altan falan olsa çok daha güzel olabilir. Veya en kötü ihtimalle mezar nöbetçisi olsa defans üzerinden hasar vereceği için Jarek'ten daha yüksek hasarlar verecektir. Yani en kötü ihtimalle o mezar nöbetçisi veya en güzeli Altan gelirse eğer o 3 turda bir defans arttıracak ve yüksek hasarlar verecek. Çok daha şahane olur. Şimdi tek eksiğim Güzel bir zehirci ve aynı zamanda zayıflatma veren bir kahraman. Zaten o Draco'da var. Ve kesinlikle Altan arkadaşlar. Bu takıma koyarsam Ultra'nın son sandığını belki ilerleyen zamanlarda, şu an olmaz ama bir kere dahi alabilirim yani bu takımla. Eğer tabii o iki kahraman çıkarsa. Hele ki Venüs falan çıkarsa kar saldırı da ilave ederim. Hız takımına hiç problem değil. Herhangi bir hız ayarı yapmadan direkt korum. O zaman da bir kere alabilirim diye düşünüyorum. Ama şu an için tabii ki bunların hepsi benim için bir hedef. Olur mu? Olur, neden olmasın? Çünkü olabilecek bir durum arkadaşlar. Yani bu oyunda yapılmayacak diye hiçbir şey yok. Birçok arkadaşımız belki bu hasarı kar saldırı veren bir kahramanlarla yapamıyordur. Ama ben gördüğünüz gibi hız takımıyla can çalma setsiz bir şekilde yapıyorum. Şu an sömürme var rakipte ama iyileşme vermedik hala takımımıza. O yüzden Venüs'ün canını gördüğünüz gibi sömürmeden dolayı yarıya kadar doldurdu. Ama tekrar sıra gelmesi gerekiyor Venüs'e. Evet. Güzel. Tekrar arttırdık. İyileşmeler gördüğünüz gibi arkadaşlar can çalma seti olmamasına rağmen sömürmeden dolayı takım kendi canını iyileştiriyor devamlı ve sürekli iyileşme avantajı aldığından dolayı da takım canını devamlı toparlıyor. Şimdi 24. tura kadarız. Herhangi bir şekilde elle müdahale yapmayacağım. Normalde elle müdahale yapıyorum bu turlarda. Jarek'in defans arttırmasını tam vuruşlarda ayarlıyorum. Ama herhangi bir şekilde dokunmayacağım. Bakalım kaçıncı tura kadar geçecek arkadaşlar. Yani 35. tura kadar çıkıyorum ama 35. Turdan ilerisini görmedim daha. 32-33 arası, bazen 35 arası falan çıkıyorum yani. Yani yine de çıkar yani bu şekilde de eğer defansını tam yerinde verirse Jarek arkadaşlar. O yüzden Altan istiyorum ya. Altan 3 turda 1 yapıyor defans arttırmayı. Jarek 2 turda 1 4 turda 1 yapıyor. Altan'ın hızını böyle 250 lira falan çıkarsam işte böyle defanssız bir şekilde hamle hasar yemeyiz arkadaşlar. Ama onu da ilerleyen zamanlarda çözeceğim. Şu seçilmiş Lanekis'i kitapladığımda o sorun bir ihtimal çözülebilir. Çünkü seçilmiş Lanekis ekstra tur aldıkça devamlı takımın üzerindeki avantajları arttırdığında Jarek'in defans arttırmasını arttıracaktır. Neyse, sağlık olsun. Yani bu turlarda işte o yüzden dokunuyordum arkadaşlar. Yani defans arttırmayı tam turun Clan Boss'un hasar vurduğu anda ayarlıyordum. Yine defans arttırma olmadan şu an bir hamle daha aldık. Şimdi verdi defans arttırmayı. Yani bunun da dediğim gibi tek nedeni 4 turda bir yapıyor ve Jarek tabii ki Altan'a göre çok daha düşük bir defans arttırıcı. En kötü ihtimalle mezar nöbetçisi daha iyi olsaydı, yani mezar nöbetçisi de pek bir şey değiştirmeyecekti ama en azından Jarek gibi düşük hasar vermeyecekti. Jarek'ten daha yüksek hasar verecekti. Yine 31. tura kadar dayandık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Venüs yani zehirci olarak koymama rağmen düşük bir zehirci, yani yedek bir zehirci. Ama şu an için birçok zehiri kaçırdı ve zayıflatma ve defans azaltmayı yerin tam güzel yapmadı. Çoğunda kaçırdı kitapsız olduğu için kitaplayacağım bunu. Ve ezici şu an için ideal hasar vuruyor. Tabii ki bunların hala kritik demeçlerini falan yükseltmeye çalışacağım. Ve seçilmiş Lanakis'in hızını hız gifleriyle daha yüksek yapacağım ve kitapladığımda devamlı ekstra tur alacağı için ikinci becerisini kullandığında tüm takıma saldırı verecek. Ondan dolayı da daha yüksek hasar vereceğini düşünüyorum. Lanakis'in de pardon Lissandra'nın da hızını biraz daha arttırabilirim. Veya kritik demecini biraz daha yükseltebilirim. Kritik demecini yükselttiğimde hasarı da bir tık daha yükselecektir tabii ki. Çok fazla zaten Lissandra'dan bir hasar beklemiyorum. Onun sadece hız vermesinden dolayı kullanıyorum bu kahramanı. Ama bu kahramanlardan hasar bekliyorum tabii ki. Özellikle Venüs gibi zehirci koyduğum kahramandan yüksek hasarlar bekliyorum. Şimdi Venüs yerine bir tane zehirci koysam, donmuş ölüm perisini koysam bu hasara ulaşamam diye düşünüyorum. Çünkü Venüs rakibe zayıflatma da ve defans azaltma veriyor arkadaşlar aynı zamanda. O yüzden ekstra hasarlar çok önemli bu ultra kabusta. O yüzden Venüs gibi, Draco gibi, en kötü ihtimal Venüs, en iyi ihtimal Draco gibi bir kahraman olsa çok daha yüksek hasarlara erişiriz. Ama fena değil. Şu an için daha takımımı tam hazırlamadım. Kitapsız efsanevi kahramanlar ile vurduğum hasar bence fena değil. Bu hasar eminim şu kahramanları hiçbir şey yapmasam, sadece kitaplasam bile 30 milyona çıkacağını düşünüyorum ben. Yani yakın bir zamanda zaten takımı tamamen hazırladığımda tekrar bir video hazırlarım sizlere. Hasarımı olabildiğince Ultra Kabus'ta yükseltmeye çalışıyorum. Şu an ilk hedefim 3K'de Ultra Kabus'a erişmek. Arkadaşlar sizler de buna benzer hız takımları yapabilirsiniz. Yani herkes şanslı değil maalesef. Benim gibi şanssız insan çok oyunda kar saldırısı olmayan, ölümsüz takımı olmayan arkadaşlar da Ultra Kabus'a vurabilirler. Yalnız buna benzer bir hız takımı yapacaksınız. Ve artık can çalma setlerinden kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar hız takımında. Ezicinin sömürme vermesinden ve iyileşme vermesinden yararlanabilirsiniz. Günlük girişlerde çıkacak olan bir kahraman çıkmadıysa da. Yani bundan dolayı da diğer kahramanların can çalma setini söküp hız setleriyle hızlarını 220 üzerinde, 230 üstünde, 250'ye yakın hızlara getirirseniz bu şekilde yüksek hasarlar vurursunuz tabii ki. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde oldu. Ezici'nin ilerleyen zamanlarda rehber videosunu hazırlarım ve zaten diğer kahramanların rehber videosu var. Bir tek Lissandra'nın rehber videosu yok ama şu an Lissandra'yı sadece Clan Boss'ta kullandığım için isabeti falan düşük ama sadece zindanlarda kullanmak istesem isabet sancağı, defans sancağını çıkartıp isabet sancağı taktığımda Lissandra'yı da zindanlarda kullanabilirim. Onun da yakın zamanda rehber videosunu hazırlayacağım. Zaten diğer kahramanların rehber videosu var. Sizler de bu şekilde hasarınızı yükseltebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.